Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda ecash coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, yukarı ve aşağı yönlü fiyat hareketlerinde olası senaryoları sizlere aktaracağım. Bitcoin 20.000 seviyesinde kararsız fiyat hareketleri sergilerken, ecash Coin'in kayda değer bir pump yaşayarak yatırımcılarını heyecanlandırdığı görülüyor. ecash coin analizimde başındaki sıfırları söylemeyeceğimi belirtmek isterim. Temmuz ayında 3600 seviyesini dip yapan ecash coin, zikzak hareketler yaparak Ağustos ayında en yüksek 4920 seviyesini test etmişti. Ardından yeni bir düzeltme hareketi içerisine giren ecash coin, bu hafta 3610 seviyesinden aldığı güçlü destekle birlikte gün içerisinde yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi sergileyerek 6480 seviyesine kadar yükseliş göstermiştir. 6100 seviyesinin kısa orta vadede oldukça önemli bir direnç hattı olduğunu ve eCash Coin'de kalıcı bir yükseliş görmemiz için bu seviye üzerinde günlük kapanışların gerçekleşmesi oldukça önemlidir. eCash Coin 6100 seviyesindeki bu kritik direnci desteğe çeviremediği müddetçe, bana göre yükselişler kısa süreli pump hareketi niteliğinde kalacaktır. Bu durumda 4220 seviyesi önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinde 4220 seviyenin kırılması durumunda, 3470 seviyesine kadar düşüş görmemiz muhtemeldir. Ancak fiyat 4220 seviyesi üzerinde kalırsa, yeniden yukarı yönlü sert fiyat hareketleri görmemizin de oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. Aşağıda 4220 seviyesi, yukarıda ise 6100 seviyesi dikkat edilmesi gereken iki kritik seviye olarak karşımıza çıkıyor. 6100 seviyesinin yukarı yönlü kırılımı gelmesi durumunda ise, eCash Coin'de bir sonraki hedefim 10.000 seviyesindeki majör direnç hattı olacaktır. 10.000 seviyesi çok güçlü bir direnç hattı olduğundan dolayı, eCash Coin'de fiyat bu seviyeye ulaştığında, kar realizasyonu yapmanın oldukça mantıklı bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca eCash Coin'de kısa vadede pump ve dump hareketleri başladığından dolayı, yüksek kaldıraçlı ve stopsuz işlemlerin oldukça riskli olduğunu belirtmek isterim. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.